Şu an tabii ki gündemdeki en büyük e, inşaat sektörünün etkileyen, sıkıntıya sokan şey maliyet artışları. E, aşağı yukarı senelik yüzde yüz, yüzde seksen aralığında bir maliyet artışı söz konusu. Dolayısıyla e, üretimde zorlanma ve bunu finans olarak da çevirebilme tüm sektörü etkileyen şeylerden birileri. Önümüzdeki süreçte de bunun daha da artarak gideceğini düşünüyoruz. İskenderun da tabii aynı şekilde e, normalde e, tüm krizlerden en çok etkilenen ve en çabuk çıkan şehirdir İskenderun aslında ekonomik krizlerde. E, şimdi gene maliyet artışları da aynı şekilde İskenderun'da demirin ve çimentonun özellikle artışları, demirin artışları. Ama sadece bunlar değil, ham madde olmamasından kaynaklı boyada da çok ciddi bir artış var. Cam yok, camda bir artış var. E, baktığınızda bütün bir inşaatı oluşturan iki yüz kalemin iki yüzünde de e, çok ciddi artışlar var. İşçilikler e, biraz geride kalıyor. E, ama bir inşaatın metrekare maliyeti bir buçuk yılda yüzde yüz artarsa da tabii ki satışlara da bu yansıyacak. Halkın alım gücü bu oranda artmazsa da projelerin tamamlanamama noktası sıkıntı olarak karşımıza gelecek. Bizim İnşaat Mühendisleri Odası olarak inşaat mühendislerini takip etmekteyiz. E, Maalesef ki inşaat mühendisleri tamamen e, müteahhitlik yapmıyorlar. E, Müteahhit olarak çalışabilen çok az şanslı inşaat mühendisi var. E, Onlar da hani genel anlamda onlar da tabii ticaretle uğraşan müteahhitler de kendi sermayeleri ölçüsünde ayakta durup projelerine devam ediyorlar. Ben bu noktada da e, kamuoyunun e, yatırımlarını yaparken e, inşaat mühendislerinin e, sahibi olduğu müteahhit firmalardan tercihlerini yapmaları, e, o yönde e, yatırımlarını oraya yapmaları ve kendilerini daha sağlama almaları açısından köklü firmalarla çalışmalarını tavsiye edeceğim. Şu dönem çünkü e, sıkıntılı bir dönemdir. İnşaat e, yapmak Türkiye'de çok zor değil. E, her ne kadar e, müteahhitlik yasası biraz daha mühendisleri ön plana çıkartsa da hala içindeki boşluklardan e, herkes müteahhitlik yapabilmekte. E, dolayısıyla paranın da kolay kazanıldığı bir meslek olarak görüldüğünden e, yani kökü belli olmayan, mesleği belli olmayan insanlar e, bu sektörün içerisinde yer alıp ticaret yapabilmekte. E, Dolayısıyla da bir köklü bir mühendislik bir firmasının yaptığı bir e, projeden e, geri dönüş çok kolay olmasa da onlar için öyle değildir. Çok kolay vazgeçebilirler. E, çok kolay kaybolabilirler. O an, o noktada vatandaşların da daha dikkatli olmalarını ve e, Bir alım yapacaklarsa da yatırımlarını mühendislerin yaptığı binalara yönelmelerini de orada yapmalarını da önereceğim. E, karlılık zamanında ortaya çıkan firmalar şimdi zarar etme zamanında vatandaşların canını yakabilirler.
İnşaat sektörü bünyesinde yüzlerce farklı ürünü ve bunun da etkisi olarak birçok çalışanı barındıran bir sektör ve bu maliyet artışları hem inşaatların teknik anlamda ilerlemesinde sorun yaratıyor. Aynı zamanda da e, sektör içerisindeki çalışanların, yani bu teknik elemanlarından teknik olmayan elemanlarına kadar yüzlerce kişinin e, sosyal ve ekonomik olarak etkilenmesine sebep oluyor. Bu durumda dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de bu maliyet artışlarının e, önüne geçilebilecek politikaların devam ettirilmesi olabilir. E, şehrimizde ham madde temininden ve e, üretim şartlarından dolayı şu anda maliyet artışlarının etkisini çok fazla görmekteyiz. Ama bununla ilgili önlemlerle ilgili çalışmaların yapılmasına da biz oda olarak her türlü destek olmaya hazırız. Ee, İnşaatın maliyet planlamasının doğru bir şekilde yapılması ve e, bu planlamaya uyacak şekilde ilerletilmesi. E, aynı zamanda bu sadece inşaatı yapanların değil, üreticiler içerisinde, üreticiler için de büyük bir sorun. Çünkü e, şu an üretici de ürettiği malı sattıktan sonra tekrar aynı maliyetleri üretememe derdinde olduğu için bir e, ara mamullerde veya ham maddelerde teminat sorunu yaşanmakta.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.